Evet, Jiu-jitsu MMA içerisindeki etkililiğini giderek yitiriyor mu? Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle dünkü videodan sonra bu videoyu çekmek biraz farz oldu. Neden diyeceksiniz? Şimdi evet, şundan ben bahsettim. Jiu-jitsu grappling dünyası içerisinde kraldır. Grappling dünyasında sonsuza kadar değiştirmiştir. Doğruya doğru. Bunu kabullenmesi lazım herkesin. Ama aynı zamanda da evet, mesela atıyoruz şu anda mesela Dağıstanlı güreşçiler, işte sambocular falan ortaya çıkıyorlar. Bazen şey izlenimi veriyorlar yani özellikle son dönemde. Ya sanki jiu-jitsuculardan bile daha baskın, daha iyiler falan filan gibisinden. Bunun nedenleri üzerine biraz konuştuk. Ama konuşmadığımız aslında bir nokta var arkadaşlar. Konuyla biraz alakalı. O konuya da biraz girelim. Bu arada ben hızlıca klimayı açayım, yanıyorum. Yandım yandım eyvah. Kusura bakmayın. Tamam. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir konu daha var. O da şu. Jiu-jitsu gerçekten de MMA ve hatta bence gerçek kavga için olan etkililiğini yitirme yolunda ilerliyor. Yitiriyor da bence giderek. Şimdi neden ama? Bunun sebebi Jiu-Jitsu'nun etkisiz bir spor olması mı? Hayır, alakası yok. Hatta ben kim yani bana gelse dese ki ya Yunus, benim şu anda hayatım kendimi bir dövüş sanatına adamak için yeterli sadece. Bir dövüş sanatı seçmek istiyorum. Ne seçeyim derse ben her zaman Jiu-Jitsu derim. Her zaman. MMA demem bak. Jiu-Jitsu derim her zaman. Diyeceksiniz ki ama MMA en iyisi değil mi? En komple falan. Evet ama MMA'de iyi olmak için senin sağlam idman yapman gerekiyor. Yani her şeyi iyi öğrenmen gerekiyor. Öyle MMA 2 haftada 2 gün yapılıp da böyle çok iyi olacak bir spor değil bence. Hobi için yapılır vesaire ama aynı anda çok şey yapmaya çalıştığınız için ya her şeyi sadece çok ucundan bilirsiniz. Hiçbir şeyi çok iyi bilmezsiniz. Veya da işte yani çok uzun sürede iyi olursunuz vesaire. Ve yani başka sebepleri de var. Daha sonra diğer videolara falan bakarsanız anlarsınız. Birisi tek dövüş sanatı seçecek olsa ben her zaman Jiu-Jitsu derim. Ama Jiu-Jitsu evet giderek etkinliğini biraz yitiriyor. Şimdi neden? Arkadaşlar Jiu-Jitsu'nun şu anda en büyük problemlerinden bir tanesi Jiu-Jitsu'nun genel olarak sadece diğer Jiu-Jitsu'culara karşı yapılıyor olması. Anlatabildim mi? Yani şu anda Jiu-Jitsu yapan adam idmanının belki %95'ini, belki %99'unu diğer Jiu-Jitsu'cuları nasıl yenerim olayına bakarak harcıyor. Şimdi bu ne demek? Jiu-Jitsu'nun içinde bazı hareketler var. Mesela gi'den çıkıp guard çekiyorsun, işte spider guard yapıyorsun vesaire vesaire. Kaçışlar vesaire. Ya çok şey var. İçerisinde çok teknik var. Bunların hiçbiri de kullanılmaz, kullanışsız, işe yaramayan teknikler falan değil. Spider guard berimbolo bile çekersin sokakta gerekirse yani yeterince iyiysen doğruya doğru.
Ama işte yani sadece diğer jiu-jitsuculara karşı idman yapıyorsun sürekli. Ne oluyor böyle olunca? Veya sadece jiu-jitsuculara değil, yanlış oldu. Diğer grapplingçilere karşı yapıyorsun sürekli idmanı. Böyle olunca ne oluyor? Nerede bir grappling turnuvası yapılsa jiu-jitsucular her zaman kazanıyor. Çünkü yani biz fazla düşünmüyoruz. Mesela adam sana yumruk atarsa, dirsek atarsa, MMA kuralları içerisinde dövüş yapılırsa ne yapacaksın falan gibisinden pek düşünmüyoruz. En önemli sorun bu. Anlatabildim mi? Şimdi yani kaç tane jiu-jitsucu var mesela? Ya ben ileride kavga edeceğim abi, ondan jiu-jitsu yapıyorum diyen veya ben ileride birebir kavga yapacağım, MMA dünyasına gireceğim dediğim için jiu-jitsu yapıyorum diyen kaç atlet var şu anda? Çok az yani, çok az. Ha bana dersiniz ki ya benim bir amcamın oğlu var, o öyle, ama yani genele bak abi, yani 1000 tane mesela jiu-jitsu öğrencisi varsa içinden kaçı böyle yapıyor? Ben şanslıydım. Ben jiu-jitsu'ya kavga sebebiyle, ya kavgadan kastım öyle kavga değil. Dövüş, fighting yani için girdim. Mor kemere kadar hep böyle dövüş, kavga falan üzerine jiu-jitsu'mu yaptım. <clears throat> Ondan sonra da işte One Athlete, One Championship atletlerle, UFC atletlerle falan idman yapma şansı yaptım. Şu anda da MMA atletimiz. Şu anda da MMA çalıştığım MMA salonunda UFC dövüşçüleri var. Patronum işte eski UFC dövüşçüsü falan. Ben kurtardım o yüzden yani. Ben çünkü hep yani kafamda hep şu var. Ben jiu-jitsu yapıyorum. Ben martial artistim. Dövüş sanatçısıyım ben. Dövüşebilmem lazım. O yüzden MMA atletleriyle tabii yaşım artık şeye geliyor. Yani belli bir yaşa geliyor. Herkesi böyle döverim manasında demiyorum ama MMA'ci arkadaşım gelip benimle idman yapmak istediğinde veya MMA öğrencisi gelip benimle idman yapmak istediğinde kendisine gelişmek için yapabiliyorum. Yani yerde oturup onlarla biraz idman falan yapabiliyorum, bir şeyler yapabiliyorum vesaire ama ben sadece jiu-jitsu atleti olsam belki hayatım sadece jiu-jitsu turnuvalarına kazanmaya odaklı olsa yapamayabilirdim yani. Çünkü düşünmemişim ya bu konu hakkında. Yani şuna benziyor. Bir adam var mesela, şef, bıçak kullanıyor sürekli. Bıçak konusunda çok iyi ama bıçağı sadece yemek yemek için kullanıyor. Yemek yapmak için kullanıyor. Sen şimdi o adamdan aynı şeyi mesela tahta oyunculuğu yapmak için kullanmasını bekleyemezsin, öyle değil mi? Çünkü adam sadece ona çok odaklanmış yani. Ama şimdi mesela bazı combat sambocular var. Combat sambocular, adamın hayatı şey. Ya ben belki evet çok komple bir spor olmayabilir. Grappling seviyesi jiu-jitsu'cular kadar iyi olmayabilir ama adam ileride ben dövüşeceğim diyor. Ben dövüşmek için yapıyorum bu spor diyor. Öyle adamın MMA'ye girmesi bazen daha kolay olabiliyor. Doğru. Veya güreşçi, yani güreşçiler öyle pis atlet ki yani pisten kastım iyi manada yani, kusura bakmayın. Yetenekli, atletik seviye inanılmaz, zeka, dövüş zekası inanılmaz. Mental toughness inanılmaz.
O adam MMA'ye girince de ya ben dövüşeceğim abi, dövüşeceğim, yiyeceğim karşımdaki adamı diyebiliyor. Jiu-jitsu öyle değil ki. Jiu-jitsu vay dostum çok güzel adamım. Herkes birbiriyle şey içerisinde böyle el sıkışıyor. Güzel ortam. Bakın harika bir ortam. Jiu-jitsu inanılmaz harika bir martial art. Ama işte güreşçi yetişirken nasıl yetişiyor? Salondaki bütün takım arkadaşları onun rakibi. Herkes onun rakibi. Herkes rakip. Yiyeceğim ben, yemek istiyorum karşımdaki adamı diye idman yapıyor. Jiu-jitsu'cu dostum ya turnuva yapıyor birbiriyle. Dostum harikasın falan. Bir dahaki sefere bir daha dövüşürüz falan gibi. Anlatabildim mi? Yani farklı. Çok farklı dünyaların insanları <laughs> yani. Öyle diyelim. O yüzden arkadaşlar evet, Jiu-jitsu MMA'ye olan bence uyumluluğunu giderek yitiriyor. Eğer ki ama bu demek mi yani Jiu-jitsu hiç işe yaramaz? Hayır. Jiu-jitsu yaptığınız zaman Jiu-jitsu öğreneceksiniz ve amacınız eğer MMA yapmak ise bir gün ne yapacaksınız? Gideceksiniz MMA salonunda Jiu-jitsu yapabilirsiniz mesela. Veya MMA'ci yetiştiren salonlarda Jiu-jitsu yapabilirsiniz. Bakın bunlar iyi fikirler. Veya işte atıyorum Jiu-jitsu yapacaksınız ama sonra MMA salonlarına gideceksiniz. Güreş salonlarına gideceksiniz vesaire. Veya belki kendinize combat sambocu arkadaşlar bulacaksınız. Beraber MMA sparring falan yapacaksınız. Hiç olmadı Jiu-jitsu idmanı yaparken birbirinize biraz böyle vurarak falan gireceksiniz. Abartmadan hani göstererek falan. Böyle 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 biraz toparlarsınız. O konuda biraz düşünmeye başlarsınız. Jiu-jitsu'yu kavga şeyine çekersiniz. Eğer ki bunu yapmazsanız arkadaşlar unutmayın. Jiu-jitsu'yu biz genel olarak salonda sürekli idman yaptığımız sürece diğer Jiu-jitsu'cuları veya diğer grapplingçileri yenmek için yapıyoruz. Yani arada kendinize hatırlatmanız lazım MMA dövüş konusunu. Yoksa bir gün öyle bir hale gelebilirsiniz ki mesela atıyorum siyah kemer olmuşsunuzdur. Normal insanı yani normal dövüşü birebir dövüşü yenersiniz ama MMA'ye geldiği zaman konu takılıp kalabilirsiniz yani. Çok böyle diğer mesela MMA veya combat sambocular kadar yeterince performans gösterebilirsiniz. Olay budur yani arkadaşlar. Umarım mantıklı gelmiştir. Evet, Jiu-Jitsu'nun böyle bir problemi var maalesef. O yüzden Jiu-Jitsu'cu herkes unutmayın. Siz dövüş sanatçısınız. Dövüşebilmeniz lazım. Bence çok önemli. Yoksa ya ben dövüşeyim diye gezmesi lazım. Bilmiyorum. Oyun oynuyoruz yoksa. Onun dışında oyun yani. Jiu-Jitsu oyunu oynuyorsun insanlar. Tehlikeli bir oyun mu? Evet. Bir insanın orasını burası kırabilir misin? Evet ama oyun. Böyle yani. Evet arkadaşlar, yine sorularınız, yorumlarınız olsa aşağıda sormaktan çekinmeyin. Okey. Seviyorum hepinizi. Hadi ben de idmana geri dönüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.